Eyvah.
Bak bak. Aha sikinden bıçakladım. Adamı sikinden bıçakladım. Hepiniz hoş geldiniz. Ben Mert TheMadTurk. Umarım iyisinizdir. Bugün Battlefield altı oynayacağız ve bir Sniper Recon insan avcısı MadTurk videosu çekmek istedim açıkçası. Çünkü tabii biliyorum çoğunuz abi B F birin Sniper daha iyi ya falan diyeceksiniz büyük ihtimalle de. Battlefield altının Sniper gameplay'de gayet güzel arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Kendi kişisel loadout'umu göstereyim. Battlefield altıda Sniper'ın eğlenceli olup olmadığını anlayacağız. Ben şu an bu loadout'la oynuyorum. Grip olarak Stabi, muzzle olarak Flash Hider. Reduces information revealed when firing. Yani daha az parlıyorsunuz. Daha az info veriyorsunuz. Scope'tan bakınca, A D S yapınca ondan dolayı koydum ve sniper'ın olmazsa olmazı rangefinder. Çok rahatlatıyor. Özellikle uzaktaki düşmanları vurmak için zeroing'i, yani sıfırlamayı ayarlamanıza yarıyor. B'ye basılı tutarak sıfırlayabiliyorsunuz. Scope aynı, scope ellemedim. Onun dışında Bolt'u değiştirdim. A D S yaparken mermiyi ağza vermek için daha rahat. Evet, loadout'umuz bu. Kanalda Battlefield altı videoları artacak bu arada. Çünkü çok özlemişim ve beklediğimden çok daha iyi çıktı. Haberiniz olsun. Ve şöyle bir haber de vereyim. Battlefield Beta bittiği zaman, altının betası bittiği zaman Battlefield dört server açacağım. Bir aylığına altı çıkana kadar ki boşluğu dolduralım, oynayalım, eğlenelim diye. Hem de biraz ısınmış oluruz. Yani bir squad, bir arma, bir Battlefield dört sunucusu geliyor. altı çıkınca altı sunucusu da eklenecek. Yani bayağı bir sunucu olacak. Haberiniz olsun. Hepinizi de B F dört ve çıktığında B F altı sunucularına bekliyorum. Ayrıca neredeyse her gün yayındayım. Lütfen Kick'ten takip atın. Eğer canlı yayınları izlemek istiyorsanız Kick'ten takip atın. Ayrıca Instagram, Twitter vesaire Cartçut her yerden birer follow yollarsanız. Öpüyorum sizleri. Şimdi sizi videoyla baş başa bırakıyorum. Bakalım yaşlı MadTurk'ün yaşlı parmakları hala iş yapıyor mu? Birazdan göreceğiz. Enes oraya çıkılıyor mu?
Buraya çıkılıyor.
Buraya anten atsana. Burada çok belliyiz ama ya.
Hepsi B'de, araç var.
Ben B'yi almaya gidiyorum ya.
Araç maraç görüyorsunuz mu?
B'deyim. B'ye tank gelmiş. Hop tank aldım.
Aha tank aldı. Tank var.
Hangi sektör?
E'de. E'de tank var.
Enes abi tankı görüyor musun?
Olumsuz. Arkadan bir şey yedik ama çok sağlam. Tahmin ettim ya. B'de solumda burada.
Tankın goblinleri var. Good fucking shot dedi yanındaki adam.
Galiba goblinler öldü de tank patlamadı.
Tank beni gördü. Tankın bir goblin var.
Patladı. Patlamadı. Vehicle destroyed dedi.
Benim mermim bitti.
O tank patladı mı?
Burada sniper var, iki tane düşman sniper. Onları öldürüyor.
Peki lan.
Saniye abi.
Aldım Allah'a şükür.
Ki C'ye geldi adam. C'yi çekiyorlar bu arada.
Allah Allah. dört beş kişinin üstüne bırakıyorum o roketleri, hiçbir şey olmuyor.
Lan. Yaşlı parmaklarımı s-
Bir attım.
Aha yanımda adam var lan.
Yani bana Steam'de kilitleniyorlar.
Beacon'ın yanında düşman vardı.
O yüzden fazla gezemiyorum.
Buraya bir daha çıkmayalım bence. Bura inanılmaz afişe.
İki tane sniper aynı anda beni
Ben de vurdum, o da vurdu. Yo aynı. Ay ananı s- Atışı kes. Hoppa. Hadi be, başka ben vurdum, başkası vurdu ha. Erdem bu kill sana gelsin canım benim. <laughs> Attım ilk atış. Abi B F birdeki sniper havası yok ya.
Oo.
Abi bunlar head ya. Evet bu head.
Ya oynamıyorum oynamıyorum. Roketçiyi geri oynatacaklar bana ya.
Gel gel. Siktir la. Başkası vurdu beni. Eyvallah canım benim.
Kardeş pardon. Birazcık ekmeğine ortak olduk ama.
Üç kişisiniz orada.
Ee, çay içiyoruz.
Hanvi. Hanvi.
Aha vurdum altmış iki. Aha hadi be.
Tam sağda çok düş.
Hadi. Lan. Drop çok az bu oyunda. Bir tık az drop sanki. Tamam öldü. Aha. Birilerini bıçaklıyorlar yanımızda. <laughs> Çocuğu senin ananı s**erim ha. Çocuğu seni. <laughs> Cem bir adam bana bıçak soktu. Soktuğu bıçağı, bıçağı çıkartıp ona sok geri soktu.
Alamıyoruz abi. E'ye bile giremiyoruz. Sokmuyorlar.
Gel gel. Head o. Tam ayağıma oturdu pezevenk.
Abi böyle bir public beni revive yapınca sevinçten Taksim Delisi Cenk gibi bir tarafımı açasım geliyor ya.
İşte dünya o revive atan public mediklerin hatırına dönüyor oğlum. Dünyanın dönme sebebi o.
Evet ya. E'de bir kişi var. Lan bu E'de bir kişi var diyor, bulamıyorum herifi.
Üh. Ya abi şu tank neden sadece benim bana çalışıyor? Abi tanksın sen ya. Hadi biraz savunun takım.
Kep'te benim dışımda adam yok ya.
Herkes sniper oğlum.
Ya sağda be. Altı kişi bunlar cap'te nasıl duruyor ya?
Bak. Geliyor.
Tam spor fena ya.
Hadi siktir git.
Bak.
Bu çok güzel ya.
Bu arada bu oyunda sniper çok zevkli ha. Gerçekten öyle. Ben bayıldım. Güzel haritalar gelsin oynarız.
Hep de dört kişi vurdum da devamı var hala B'de.
Ay! Babanın gemüğüne geldi. Heddo. Üü. Vallahi banlarım.
Erdem abi, Erdem abi sırf sinirlendirmek için diye ya.
Bu ne yapayım? yedi tane sniper bana bakıyor.
Burak uçağın çıkmak üzere bu arada.
Çıkmak üzere mi?
Benim chatim niye beni sinir etmeye çalışıyor? Ben anlamıyorum. Yani. Kelle avcısı. Hadi be, öbürü vurdu.
Ben Stinger'layım. Bekliyorum Burak. D tarafın orada.
Mastery on altı oldu ha sniper. Yarım saattir aynı yere geliyorsun. Gelme koyayım artık. Uzun süre oynayacaksanız verdiğiniz para çıkıyor zaten, evet. Peki bu oyunda bayağı biz oynarız, ben size diyeyim.
Ben öldüm. Bir tane kilitlendi ya.
Arkanda helikopter var ya.
Ya şu yakında bir koruyun beni ya. Sniper'ım ben ya.
C'de bir tane İ F V var. Ona vurdum da.
Nasıl gitmiyor? Hay tankının.
<laughs> O Mert abiden ifşa edelim.
Buraya bakıyorlar ha.
Geldi yine ya.
İzliyorum, gördüm.
Canı az tek atarsın abi.
Öldü.
Evet.
Beni vurdular sağdan.
Önce helikopterle ilgilenirsen iyi olur.
Bug'da kaldı Recon. Jetle ilgileneceğim ben ya. Rendazuk atacağım onu.
Tank patlattım. Heliyi de patlatacağım. Şimdi o F'den sniper'la bakan Kevaşlar nerede?
Öldü. Öldü öldü.